Uşak dedim. Anladığınız manada değil, uşaklarımız, parçalarımız. Evet, hayırlı olsun. Yeşilin envai çeşidi tabii orada. Onun içinde tişörtler gördüğünüz gibi yeşil ve envai çeşidini sergilemek için de şöyle arada öyle bir farklılık da ortaya koymuşlar. Evet, hayırlı olsun. Şimdi Samsun'a gidiyoruz. Samsun Atakum'dayız. Cumhuriyet Anadolu Lisesi Samsun Milletvekili e, valimizi görüyorum. Ahmet Yeni Bey'i görüyorum. Evet Ahmet Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Başbakanım.
Sayın Başbakanım, Samsun'dan saygılar sunuyoruz. Eğitim sektörünün Cumhuriyet tarihindeki en önemli yatırımlarından biri olduğuna inandığımız Fatih Projesi'nin tablet dağıtım töreni için huzurunuzdayız. Öncelikle teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şöyle sınıfı bir zoomlayalım arkadaşlar. Sınıfın bütününü bir görelim.
Çocuklar kaldırın şeylerinizi. Kaldıralım arkadaşlar. Kaldırın, kaldırın, kaldırın.
Tablet bilgisayarlar biraz gezdirin bize ha, böyle. Böyle. Evet, kutudan çıktı burada görüyorsunuz. Hayırlı olsun.
Sağ olun Sayın Başbakanım.
Başarılarınız daim olsun, artarak devam etsin inşallah. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi Antalya'ya gidiyoruz. Antalya Muratpaşa'dayız.